Arkadaşlar ben bir tane taktik denedim. Dün Uras'ın hesabına girdim ve bir tane yanlışlıkla kutu açtım. Şuradan büyük kutu. Sonra hesabına o girdi ve e, bir baktık ki cini çıkmış ona. Şimdi aynı taktiği denedik. Ben şuradaki büyük kutuyu açtım. Bana Byron ile Leon'un aksesuarı çıkmış arkadaşlar. Ay, ben bugün kutularımı açmaya karar verdim arkadaşlar. Çok mutluyum arkadaşlar. Şimdi kutularımı açacağım. O sırada da Uras gelecek. Şimdi hemen geliyorum. Selam arkadaş. Yani tekrardan geldim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok mutluyum. Byron çıktı. Ay.
Ben, ben inanamıyorum arkadaşlar. Taktik de, şimdi taktiği de ben videoda çekeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar ben bu taktiği şimdi e, yapacağım. Ellerim kollarım titriyor şu an, acaba bana da ne çıkacak? Ben şimdi videoya giriyorum arkadaşlar.
Şimdi şey yapacağız arkadaşlar.
Ben de şimdi bir videoya gireceğim arkadaşlar. Bana da çıkacak mı acaba? Şimdi ben hazırlıyorum.
Arkadaşlar bir dakika Uras. Bir dakika Uras, bekler misin? Ben şimdi arkadaşlar Brawl Pass'i etkinleştiriyorum ve etkinleştirdim. Woohoo!
Vallahi etkinleştirdi galiba.
Arkadaşlar etkinleş...
Bakacağım evlerin hesabına girip.
Bir dakika etkinleştirdim. Evet şöyle göstereyim Uras. Uras et...
Vallahi alayım Daryl'ı.
A...
Daryl'ı alacağım.
Tamam al.
Sen alacağım.
Bir dakika ben kutu açayım, o sırada gir.
Bir saniye. Daryl'ı açtım.
Daryl'ı açmış arkadaşlar, bakayım. Aynen Daryl'ı açmış şöyle.
Bak.
Gördüğünüz üzere. Şimdi kendi hesabına gir.
Bir saniye. Bir saniye. Albayras'ı alacağım bir de.
Hayır alma alma alma, sakın alma lütfen.
Tamam.
Gitme, alma sakın.
Tamam. Hesabıma giriyorum. Bu arada beni göstersene.
Gösteremiyorum. Bir de lütfen e, girmesen hesabıma artık.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar şimdi ben arkadaşlar ben şimdi hesabımdan yine e, kutuları açacağım.
Tamam bak kendi hesabıma giriyorum.
Yani kutuları açarken Uras'a söyleyeceğim. Uras da girecek. Tamam mı Uras? Uras şimdi bir tane savaş kutusu açıyorum.
Tamam.
üç, iki, bir. Bundan karakter çıkmaz diye düşünüyorum. Tamam şimdi mega kutu açıyorum ve sen şimdi gir. Uras gir hesabıma, mega kutu açıyorum.
Gittim. Aç. O çıktı baba. Çıktı. Hiçbir şey çıkmamış. Ha, çıldırdım bir de.
Ha, bakayım çıkmamış değil mi? Çıkmadı değil mi? Çıkmamış.
Çıkmamış.
Çıkmamış, tamam.
Ben de orada bir, bir saniye ben kendi hesabıma gireyim be.
Gir aynen. Arkadaşlar hala inanmıyorum. Kendi hesabına gir. <laughs> Arkadaşlar böyle bir taktik bulduk, inanamıyorum. Şimdi tek girdin mi? Ha tamam, şimdi tekrar büyük büyük kutu Uras büyük kutu açıyorum, gir.
Girdim kendi hesabıma şimdi.
Giriyorum.
Gir.
Girdim. Bir şey çıkmadı.
Çıkmadı mı?
Yok çıkmadı.
Çıkmamış.
Yok. Hayır çıkardım, başka çıkar çıkaramazsın.
Arkadaşlar Uras tam da kutu açıyordum var ya. Neyse. Ondan da bir şey çıkmadı zaten.
Evet şimdi sen bana yap.
Tamam arkadaşlar, şimdi ona yapacağım ama bir dakika. Önce benim kutularımı bitirelim lütfen.
Tamam.
Tamam. Ee, büyük kutu açıyorum. Gir.
Ay hadi. Tamam giriyorum, Supercell diyor şu an. Ve sunucuya bağlanıyor. Bir şey çıkmadı yine.
Çıkmadı mı? Tamam. Şimdi tekrar kendi hesabına gir. Allah'ım inşallah çıkar ya.
Hı.
Tekrar aç.
Bir saniye. Bir saniye açma, ben sana aç diyeceğim. Aç.
Açtım.
Tamam. Çıkmadı.
Ya. Açayım mı?
Benim de, ben de Brawl alıyorum ya.
Al. Ee, dur daha açmamıştım ama olsun.
Hayır alacağım ya, alacağım. Benim de yüz yirmi takım kalacak çünkü.
Al.
Dur bak. Sen bas.
Arkada. Bastım. Bas.
Ee,
Woohoo. Sen de Brawl.
altmış dört taş mı?
Uras bu arada tabletinden ekran kaydı yapıyor musun?
Yok yapmıyorum.
Ha tamam.
Yapacağım.
Yok yapma, hesabıma geçerken e-postalar görünüyor. Hesabımıza girerler.
Hayır yapmayacağım. İlk başta kendi şeylerimi alacağım. Ay ben yoksa alayım mı bu arada?
Bana mı?
Hayır ben kendimi alayım ben.
Bilmiyorum ki. Ay arkadaşlar çok mutluyum bu arada. Neyse Uras hadi kutu açıyorum, gir.
Hayır dur dur açma.
Gir gir gir.
Girdim. Supercell. Sunucuya bağlanıyor.
Girdim.
Ya açma.
Niye çıkmıyor ya? Arkadaşlar aslında doğru da yapıyoruz.
Hadi ben sana aç diyeceğim bir saniye. Aç. Açma şimdi bak ben sana aç diyeceğim bir saniye.
Açtım.
Ya çıkmıyor yok. Ben de bir tane deneyelim.
Tamam arkadaşlar şimdi ben hemen Uras'ın hesabına geçiyorum ve e, geliyorum.
Dur bir saniye falan alacağım. Video çekeceğim bir saniye.
Tamam. Ay çok heyecanlandım arkadaşlar.
Dur bir saniye. Susar mısın? Bir sesini kıs.
Tamam kıstım.
Arkadaşlar inanmıyorum. Ay öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Arkadaşlar şu rozet paketini de alalım da bari. Neyse. Ay. Ay Allah'ım öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Arkadaşlar aslında bunu
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi Brawl Pass aldım arkadaşlar. Arkadaşlar ve Daryl'ı ve arkadaşlar Albay Raf'ı alacağım. Yani Colonel Ruffs deniyor bir de ona. Arkadaşlar Daryl'ı şimdi aldım arkadaşlar. altmış dört taşım kaldı sağ olsun. Şuradaki şeyleri de alayım arkadaşlar bir. Ondan sonra bir taktik deneyeceğiz. Arkadaşlar şuradakileri alalım.
arkadaşlar ay çok heyecanlıyım gerçekten. İnşallah Amber'cım.
Arkadaşlar şimdi Cornelius Ruffs'ı alıyorum arkadaşlar ve aldım.
Amber, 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 Amber. Lütfen gel buraya. Amber gel bana.
Ve bir iki tane kromatik savaşçım oldu. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şöyle arkadaşlar buradaki yüz şeyleri de ona Cornelius Ruffs'a veriyorum arkadaşlar ama ama şimdi veriyorum.
Uhu. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar veriyorum şimdi. Arkadaşlar bu arada Ebrar da burada. Ebrar istersen sen de arkadaşlarımıza merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada bir taktik denedik. Uras bana Byron çıkarttı arkadaşlar. Ben de ona dün Cini çıkarttım.
An, evet dün, dün çıkar bir saniye daha güç puanı var mı? Yok galiba. Bir tane varmış. Onu da Albay Raf'a veriyorum arkadaşlar.
Şöyle sesini açalım diyeceğim.
Bak. Bir saniye.
Uras hadi sen benim hesabıma geç. Sonra tek benim kutularımı bitirelim de önce.
Şuradaki rozeti de alayım. Tamam. Arkadaşlar çok iyi bir şey yaptık. Brawl Pass'ı aldım. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Hadi şimdi.
Yaptım.
Şimdi.
Hayır bir kere ben, ben... Bir saniye. Ebrar, Cornelius yaptı benim geldi.
Ne geldi?
Bak.
Oha.
Bin görev. Birlik.
Ne bakayım? Gö- göster göster.
Bir.
Arkadaşlar binlik görev gelmiş Uras'a. Görmüyorum. Oha! Binlik görev.
Cornelius yaptı.
Kolonel Rafs'la gelmiş arkadaşlar. Hadi Uras sen benim hesabıma gir. Ben de şey açayım. Kutu açayım lütfen hadi. Benim kutularımı bitir benim kutularımı bitirdikten sonra da ben senin hesabına geçeceğim, tamam mı?
Dur sen. Tamam.
Ay çok mutluyum.
Tamam bir saniye. Şimdi ben hayır bir tane kutu açacağım. Büyük kutu açacağım.
Bir tane benim hesabıma gir deyince gir, tamam mı?
Bir dakika.
Gir. Şu an.
Kutuyu açayım mı? Daha açmamıştım ki.
Aç. Ha.
Çık kendi hesabına gir.
Tamam bir saniye biraz.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaş, arkadaş, arkadaşlar. Sesim değişti arkadaşlar, geldim. Orası hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Maalesef ama maalesef.
Dur bir saniye ben şunu Colonel Ruffs yapayım.
Büyük kutuyu açıyorum, açtım. Bekliyorum.
Dur dur.
Hadi gir.
Dur.
Şaka yaptığını biliyorum Uras.
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum.
Biliyorum, yoksa Amber çıksaydı bu kadar küçük bir etki vermezdin. Ay bir an gerçekten verdin zannettim ama. Neyse evet arkadaşlar, şimdi Uras kendi hesabına geçsin, hemen tekrar benim hesabıma girsin.
Dur ben Colonel Ruffs'ı alacağım.
Hayır ben de alma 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 alma.
Sen de. Tamam.
Ben alacağım. Evet arkadaşlar, bari ben Colonel Ruffs'ı mı alsam, ne yapsam ya?
Bir saniye ben tuvalete gidiyorum.
Arkadaşlar ben de o sırada Colonel Ruffs'ı alayım bari. Arkadaşlar şöyle. Colonel Ruffs'ı da aldım arkadaşlar. Ruhu. Yeni görev geldi bana da arkadaşlar, bakın. Dediği buymuş arkadaşlar. kırk üç karakterim. Colonel Ruffs. Son bir tane Amber kaldı.
Geldim Ebrar.
Ama niye benim hesabıma giriyorsun ya?
Ay gel.
Ben çıkarttım onu. Yani çıkarttım dediğim aldım.
Ya çocuğun bir karakteri kaldı.
Evet. Neyse hadi çıktı hesabımdan. Ben kutu açayım öyle gel.
Hayır benim hesabıma gel.
Önce benim kutularımı bitirelim de bir videoyu bitireyim ben.
Bir saniye.
Çok uzun sürer. Hadi açtım. Mega kutu açtım bu sefer. Gir gir gir.
Aç bir saniye ben biraz bekleyeceğim öyle gireceğim. Bir taktik deniyorum.
Hadi dokun dokun diyor. Dokun dokun diyor. Dokun dokun diyor. Hadi Uras. Ay arkadaşlar.
Bir saniye.
Ellerim kollarım titriyor.
Aç.
Tım.
Bir şey çıkmadı.
Çıkmadı mı? Ay arkadaşlar o kadar da şey yapmıştım ya. Mega kutuyu açtım.
Ya bir tane büyük kutu açacağım.
Bende mi?
Hayır bir saniye bir saniye.
Devasa kutu açılımı.
Ebrar şuradaki.
Ne?
Ebrar.
Hı.
Ebrar. Ben şuradaki e, bitki şu Sprout'un şeyini alayım mı?
Neyi?
Aksesuarını.
Al.
Mevcut bitki duvarını yok eder. Amacı gücü anında
Al bence al. Al al. Al.
aldım.
Arkadaşlar ben şunu mu alsam ne yapsam?
Aldım.
Arkadaşlar şu Amber'ı istiyorum ama alamıyorum zaten. Keşke şu kutulardan çıksa. Uras da şeyin aksesuarını almış. Ee, Sprout.
Pardon. Ay ben de kendi hesabımı
Evet açıyorum kutuyu.
ya
Kutu açtım, gir.
dur. Dur giriyorum.
Giriyor arkadaşlar. Çok heyecanlandım. Evet şu anda e, geldi ve hiçbir şey çıkmadı.
Çıkmış. Çıkmış mı?
Çıkmış mı? Çıkmamış.
Çıkmış.
Çıkmadı herhalde yani. Çıkmadı değil mi? Çıkmadı.
Hayır ya, benim bir hesabıma gir. Bir tane daha kutu açalım.
Uras benimkiler bir bitsin ki videoyu bitireyim. Video bölünmekten haram oldu yani.
Tamam.
Hadi açıyorum. Ee, a- bir dakika. Açıyorum. Gir.
Aç. İki, üç, aç, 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 aç.
Açtım ki ama e, savaş kutusu açmıştım. Bence hiçbir şey çıkmamıştır. Çıkmadı.
Çıkmadı.
Açıyorum. Açtım.
Tamam bir sen ben de giriyorum.
Dokun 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 diyor. Evet. Bakalım bir şey.
Aç. Ma açma.
Açtım. Hiçbir şey çıkmamış. Zaten hiçbir şey çıkmamış ki. Arkadaşlar neredeyse benim karakterlerim maxlanacak. Neyse açtım.
Aa, Spike'ın
Ha. Ay ben de Amber çıktı zannettim ya bir an. Ay arkadaşlar ödüm koptu. Spike'ın aksesuarı çıkmış çıka çıka. Arkadaşlar aç. Açtım.
Aç aç aç. Çıkmış mı? Yok.
Tamam. İyi gidiyoruz yani şu an. Aç.
Aç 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 kutuyu.
Açtım.
Çıktı. Hayır, bir aksesuar çıktı.
Bakayım kimin aksesuarı çıkmış.
Bakın.
Poco'nun aksesuarı çıkmış.
Oh,
Arkadaşlar bence taktik işe yarıyor yani. Karakter çıkmasa da bence şey çıkıyor yani. Açtım.
Aç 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 aç. Tamam.
Ama savaş kutusuydu bu.
Biraz erken aç.
Bence bundan bir şey çıkmaz.
Hmm, çıkmadı zaten.
Ee, açıyorum. Açtım.
Aç, yani açmayacağım. Tamam. Erken açıyorsun Ebrar. Ben sana aç diyeceğim, açma şimdi.
Hiçbir şey çıkmamış yine.
Aç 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 çabuk aç çabuk aç çabuk.
Açtım. Mega kutu açtım bu sefer hem de.
Boşu boşuna açtım.
Hiçbir şey çıkmadı.
Dırırım.
Açayım mı?
Aç.
Ama geç söylüyorsun. Giremedim.
Hı.
Olmadı. Açayım mı?
Hı. Aç.
Açtım.
Ya tam yerinde açıyorsun.
Ben ne yapabilirim? Açtım.
Bir, aç. Aç.
Açtım. Çıkmadı değil mi? Çıkmadı. Bunu ben kendim açacağım. Hiçbir şey çıkmadı. Ee, savaş kutusu açmıştım zaten.
Aç şimdi kutuyu.
Açtım.
Çıkmadı. Ebrar.
Açayım mı?
Aç.
Geç söylüyorsun Uras.
Aç. Ebrar aç.
Açtım.
Ha, bir bekle. Yok.
Ay niye çıkmıyor ya? Arkadaşlar ne oldu? Şeyi mi gitti bunun?
Aç.
Açtım. Arkadaşlar Amber, Amber, Amber.
Nerede aç? Hemen aç.
<gasps> Uras! Taktiği denemeyi unuttuk.
Ne taktiği?
Hani bir taktım.
Aç. Evet, bir güzel. Ya nasıl dört bin olabiliyor?
Açayım mı? Açtım.
Aç. Tamam. Ya çıkmış, çıkmış. Ya hep aksesuar çıkıyor.
Ne çıkmış? Kimin? Koltuğun yıldız gücü çıkmış bu sefer koltuğun. Ağlayacağım. Neyse yine bence güzel arkadaşlar. Çılgın kutu açılımı diye.
Aç, aç, aç. Yok.
Güzel taktik.
Aç, aç, aç.
Niye bağırıyorsun? Bir şey çıkmıyor.
Ay üç. Üç. Bak. Aç. Lütfen. Aç. Geç açıyorsun Ebrar.
Bir de hayır erken açıyorum.
Aç, aç, aç. Şimdi.
Hiçbir şey çıkmıyor ki.
Aç Ebrar, lütfen aç.
Açtım zaten, bu da son kutuydu burada.
Son kutuyu mu açtın?
Yok, hayır. Hiçbir şey çıkmadı bundan da. Herhalde öyle düşünüyorum. Tamam, şimdi şu önceki sezona dönelim.
Evet.
Açtım.
Tamam. Yok.
Bir şey çıktı mı? Çıkmadı.
Çıkmadı. Ben aç diyorum bak, ben sana aç diyeceğim. Aç. Aç.
Tım.
Hmm.
Ay.
Hiçbir şey çıkmadı. Aç.
Tım açtım.
Aç aç.
Açtım.
Ya çık. Açmadı. Çıkmadı.
Ay, ağlamak üzereyim. Açtım.
Tamam. Yok çıkmadı. Aç.
Açtım.
Taktik işe yaramıyor.
Arkadaşlar ne olacak ya böyle? Açtım.
Tamam. Çıkmış mı?
Çıkmamış herhalde, bakayım. Çıkmamış. Açtım.
Çık. Tamam. Çıkmıyor Ebrar.
Ben sana gir diyeceğim. Gir gir.
Tamam.
Bekle bekle. Gir.
Girdim.
Aynen.
Tamam. Tamam. Sen bana girdi ama e, bir saniye.
Bir şey çıkmamış.
Şimdi girdi. Hadi gireyim mi? Gir, gireyim mi?
Gir.
Tamam.
Çıkmamış. Gir. Me. Girme girme. Gir.
Çıkmıyor Ebrar.
Arkadaşlar ne olacak bu halim?
Kaç dakikalık video şu an bu arada?
Gir. Amber'cim lütfen bak. Canım. Gir. Canım Amber'cim. Bak ablacım. Kardeşim canım. Çık hadi çık. Of. Amber'cim gir. Amber'cim gel bana. Gel bana Amber. Seninle çok güzel kupalar kasacağız. Amber. Çıkmamış.
Bir.
Gir.
Çocuğum beş bin altı oldu ya.
Canım Amber'cığım. Gir hadi. Hadi lütfen Amber'cığım gel. Gel Amber. Amber çıktı. Amber çıktı arkadaşlar. Amber çıktı. Amber çıktı. Amber çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Amber çıktı. Karakterlerim tamamlandı. <laughs> Allah'ım.
Lütfen al. Lütfen bizim montaj sarsı al.
Ne?
Montaj sarsı al, al bizi lütfen.
Montaj Stars. Lazali al bizi, al bizi. Ma- Montaj Stars al beni. Woohoo! Kendi rekorumu kırdım. Kendi rekorumu kırdım. Bir günde üç karakter, e, bir sürü aksesuar çıkardım. Yıldız güç çıkardım. Woohoo! Arkadaşlar. Woohoo! Amber! Woohoo! Çok mutluyum. Ay, ağlamak istiyorum. Tamam arkadaşlar ben şimdi...
Ebrar.
Efendim.
Ben sana e, gir deyince gir, tamam mı?
Bir dakika arkadaşlar, şimdi videoyu kapatıyorum. Biraz da Uras'a deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi Uras'la kutularımızı açtık. Uras'a... Ay çok mutluyum. Uras'a bir e, Byron, e, bir Gale, bir de şey çıktı. Neydi onun adı? Colette çıktı. Şimdi biz de oynayacağız. Şimdi bana da bir Amber, bir e, şey Amber, bir de ne çıktı bana? Byron çıktı, evet. Zaten biliyorsunuz. Artık Uras maçlarda hep biz kazanacağız. Amber var diye korkmayacağız. Baksana şimdiden yedi yükümüz oldu.
Evet, kalkmayacağız. Evet. Ama Rosa beni öldürdü.
Ben de Rosa'yı öldürürüm. Sen kimsin benim arkadaşımı öldürüyorsun he? Ay, alayım mı?
Al al al, yükleri al.
Neredesin? Şöyle atayım. Quick. on dört yükümüz oldu. Ay öldürecek beni, beni öldürecek. Yuhu. Arkadaşlar biz kazandık. Ay hala şey ağlamak istiyorum. Yani ağlamak istemiyorum. Yani iyi bir şey aslında bu ama.
Ebrar iki bin iki bin kal e, iki bin jeton vermiş bana.
Tamam, bir arkadaşımı çağıracağım arkadaşlar.
Ya. Hayır, iki bin jeton, pardon yanlış söyledim. E, iki bin şey Vermiş. E, iki bin e, e, iki bin şey neydi iki bin? E, iki bin jeton katlayıcı vermiş Ebrar. Ben de binlik görevimi yapacağım Ebrar.
Bana da bana da bayağı vermiş.
E, evet on beş maç kazanmam gerekiyor, o yüzden hazır ver. Ama ben oynayamayacağım, o yüzden bay bay Ebrar.
Evet, bay bay. Arkadaşlar ben de kapatıyorum. Şimdi ee, ben oynarım. Size videolarını da atarım. Görüşmek üzere, evde kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.